Selamlar dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Trader Wagon'la ilgili bir etkinlikten bahsedeceğim size. Bizim topluluğumuz 5000 dolara kadar ödül kazanabiliyor. Biliyorsunuz TraderWagon Binance'in kendi programı, kendi projesi, direkt olarak bir Binance şirketi diyebiliriz. Peki ne işe yarıyor? Arkadaşlar copy trade deniliyor. Özellikle futures işlemlerde geçerli olur bu copy trade. Türkçesi kopyalama trade yapma. Yani bir usta trader, bir lider trader'ı kopyalayarak işlem yapıyorsunuz. Eğer kendinize çok güvenemiyorsanız bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Risk var mı? Tabii ki var. Bu videoda hepsini konuşacağız ve kazanacağımız ödülleri konuşacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olursanız biz çok mutlu oluyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir etkinliğimiz var. Trader Wagon'la görüştüm. Sadece bizim topluluğumuza özel bir ödül. Bakın burada Monte Kripto Kontu Community yazıyor. Toplam ödül arkadaşlar 5000 dolara kadar çıkıyor. Kaç kişi katılırsa ödül havuzu o kadar büyüyor. 50 kişiye kadar 500 dolar, 50 ile 300 arası 1000 dolar ödül oluyor. Toplam havuz 1000 dolar oluyor ve ödül arkadaşlar paylaşıyorsunuz. Yani örnek veriyorum 50 kişi katıldı 1000 dolar var. 51 kişi katıldı 1000 dolar var. Kişi başı arkadaşlar 20 dolar para yapıyor gibi bu şekilde ilerliyor. Yani 20 dolar kazanabiliyorsunuz. Ödül havuzuna göre değişiyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Bakın burada bunları da anlattık. Trader Wagon'a ZOH7V2E bizim referans kodumuzla üye olacaksınız. İzlediğiniz videonun altında referans kodumuz da var. Ardından arkadaşlar burada bir form var. Hemen forma tıklayacağız az sonra. O formu dolduracaksınız. Sonra TraderWagon Türkçe Telegram grubuna katılacaksınız. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında var. Aktivite süresi boyunca en az bir trade copy veya lead yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada toplamda 5000 dolar ödül havuzu var. Etkinlik süresi ne zaman? 15 ile 24 Mart. Tabii şöyle bir şey var. Ödül havuzunuza göre arkadaşlar ödül paylaşıyorsunuz. Yani 50 dolar yapan biri diyelim ki 50 dolarlık işlem yaptı. Biri 100 dolarlık işlem yaptı. 100 dolarlık işlem yapan iki katı kazanıyor. Şimdi arkadaşlar linke tıkladığınız zaman böyle bir şey geliyor. Burada bizim referans kodumuz var. Ben e-mail ile kaydolmayı tercih ediyorum genelde. E-mail adresi, şifre. Ardından create an account diyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra ne yapacaksınız? Arkadaşlar ondan sonra sağ üstte geliyorsunuz. Account security. Tıkladık buna. Link Binance account diyor. Arkadaşlar buraya tıklayıp Binance'e bağlamanız gerekiyor. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi bizden 200'er TL kazanıyor. Bir önceki video kazananlarını da ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buraya kadar işlemleri yaptık. Formu doldurmayı unutmayın. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında bütün formlar, linkler hepsi var. Etkinlik kuralları hepsi var. Onları unutmayalım arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bundan sonra arkadaşlar eğer futures işlemlerinize güveniyorsanız lider bir trader olabilirsiniz. Ha hocam ben çok anlamam diyorsanız arkadaşlar pozisyonu güçlü olan kişilere işlemlerini kopyalayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şu var.
Arkadaşlar futures vadeli işlemler risklidir. Bu riski bilmeniz gerekiyor. Ha, peki ne yapabilirsiniz? Şunu diyorum. Önce 10 dolarla bir giriş yapın. 10 doları 15 veya 20 dolar yapabiliyorsanız fonunuzu artırarak devam edebilirsiniz. Tutup da mesela video izliyorlar ve biz buradan kar ediyoruz bazen, bazen zarar ediyoruz. Karı görüyor adam, hemen tutuyor 1000 dolar atayım. Sonra risk, çok büyük risk. Burada arkadaşlar ben aynı zamanda Monte Kripto Kontu diye bir tane lider trader'ı açtım. Henüz şu an kontrol ediyorlar. Onaylanırsa açılacak. Bu şekilde beni de takip edebilirsiniz. Ben küçük işlem yapacağım. Yani küçük bir işlem yapacağım. İşlem yapmış olacağım bu vesileyle. Riski daha az almak isteyen varsa beni yani 10 dolarlık işlemler açabilir benimle beraber. Ama dediğim gibi hacme göre. Hani adamın diyelim ki 50 bin doları var mesela benim. Tutup 1000 dolar veya 500 dolarla buraya girmek isteyebilirsiniz. Buradan da bakacaksınız. Hani bu adam son 7 günde arkadaşlar mesela %750 kazandırmış. Burada son 7 günde çok iyi performanslar var. Ama örnek veriyorum, şöyle ilerleyelim arkadaşlar. 5'e gidelim. 7. Hani kar ettiren de var ama zarar ettiren de var. Size bunu göstermek istiyorum. Biraz daha ilerleyelim. Giderek azalıyor ROI'ler. Bakın. Şimdi bakın burada kırmızılar çıkacak artık karşımıza. Evet. Bir tane daha ilerleyelim. Mesela bu adam da son 7 günde %2 kaybettirmiş. Toplamda 28 dolar kaybettirmiş vesaire. Burada ilerledikçe de kaybedenlerin de yükseldiğini göreceksiniz. Bu arada dostlarım sizler için elimizden geldiğince faydalı ve kazanabileceğiniz içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Kanalı beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar burası Trader Wagon'un Türkçe Telegram grubu. Burada da ayrı bir etkinlik var. Buradan da 1000 dolar kazanabiliyorsunuz. Tek bir seferde üstelik. Peki nasıl? Burada da arkadaşlar yine bir form var. Şimdi Amerika biliyorsunuz enflasyon rakamı dün beklenti dahilinde geldi ve batan Amerika'daki büyük bankalardan dolayı Amerikan Merkez Bankası Fed duracak arkadaşlar. Yavaşlayacak. Çünkü yavaşlamak zorunda. Bunun karşılığında da TraderWagon diyor ki şimdi yavaşlaması demek faizi arttırmaması veya az arttırması demek. TraderWagon da şöyle bir etkinlik yapıyor. Faiz artacak mı? Faiz artmayacak mı? İşte siz burada seçeceksiniz. 125 baz puan artacak, 50 baz puan, 75 veya değişmeyeceğini düşünüyorsanız değişmeyeceğe tıklayabilirsiniz. Sonra gelip buradan arkadaşlar formu dolduracaksınız. Burada arkadaşlar TraderWagon UID'nizi gireceksiniz. Fikrinizi burada paylaşacaksınız ve sonra en alttan göndere basmanız yeterli. Dediğim gibi bizim kampanyamız için de link var. Video açıklamasında o linki görebilirsiniz arkadaşlar. Trader Wagon'la elimizden geldiğince sizlere ödüller dağıtmaya çalışıyoruz. Aranızda kazanan sayıda da epey arkadaş var. Zarara giren de arkadaş var. Ben hep şunu diyorum. Yatırım psikoloji işidir. Riskinizi doğru yönetin. Toplam kripto varlığınız 1000 dolarsa tutup 500 dolarını ben vadeli işlemlerini tabii ki ayırmam.
En az 900 dolarını arkadaşlar spotta kullanırım. 100 dolarını vadeli işlemlere ayırırım. Arkadaşlar bu arada Shibarium çıktı biliyorsunuz. Shiba'nın Layer 2 protokolü ve önemli bir testnet yapıyor. 1 lira bile harcamıyorsunuz ve muhtemelen güzel para kazandıracak bir etkinlik. Muhakkak katılın. Video yönlendirmesi gönderiyorum. Sağ üst köşede mobil bildirim var. Oradan muhakkak katılın. Arkadaşlar umarım anlaşılır olmuştur. Türkçe Telegram grubuna da katılmayı unutmayın. Bu benim Twitter hesabım. Kripto paralarla ilgili önemli gelişmeleri arkadaşlar buradan paylaşıyoruz. Önemli gelişmeleri muhakkak takip edin. Bitcoin güzel günlerden geçiyor. Son 9 ayın en yüksek seviyesine ulaştık. Bu da güzel bir gelişme. Aklınıza takılan bir şey olsa da yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.